Selamun aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz YouTube kanalıma. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah selam bereket üzerinize olsun inşallah. Beni de sorarsanız ben şimdi şöyle bir bahçeye geliyorum. Biraz biberler vardı. Soğuk almadıysa bir onları toplayacağım. Havayı da görüyorsunuz. Aslında güzeldi de bir anda yağmura dönüştü. Böyle az bir şey yapıyor. İşte bugün yağlama yapacağım. Biberler acı ya, onun için içine doğrayayım dedim. Geçen baktığımda duruyordu, vardı ama şimdi bilmiyorum var mı yok mu. Bahçede bozulmuş. Görüyorsunuz. Şöyle pırasa, samırsak ekmişler. Pırasalar işte. Bu sene pırasalar sökmüşler. Buralarda bir şeyler ekmişler, ne ektilerse. Ben burada olmayınca bilmiyorum yani ne ektiklerini. Ha, çilekleri buraya geçirmişler. Buraya çilek ekmişler. Görüyorsunuz, çilekleri buraya getirmişler. Şöyle ben de bir bahçede bakayım biberlerimize. Bu da Fatma Bacı'nın bahçesi. Artık bozulmuş. Burası da Fadime'nin. Aslında ben gitmeden soğan ektiydim bununkine ama soğan yeşerdi mi yeşermedi mi bilmiyorum. Belki de yeşermiş, yemişlerdir. Burası da benimki. Bu sene pek bakamadım. Burada olmadığım için. Şöyle. Şu da yemlik. Bunu stillediydim ben buraya arkadaşlar. Bu hani Türkiye'de olur ya. O yemlikten. Bak burada. Şunlar da acı çıtlık. Yapraklarındaki kuşlar yemiştir belki de. Burası da Ümmü ablam ne ekmiş? Tere ektiydi. Tereste otun <laughs> içinde kalmış. Vallahi acayip olmuş ha. Bu soğanlar da yeşermiş. Aha benim biberler de burada. Şöyle ben biraz kızaranları toplayayım. Şöyle içime yarar. İyilerini alayım. Aslında ben bunun üstünü örtecektim arkadaşlar da. Burada olmadığım için pek ilgilenemedim. İnşallah düşmez. Şöyle ben de toplayayım.
Aslında <clears throat> üstü örtülseydi bence olurdu. Üstü örtülmediğince kaldı. Acı, acı ya, onun için tutmuyorum ben değişikliği falan da. Ama kendi patlıcanımız olmuş. Kendi patlıcanımız olmuş, görüyor musun?
Bakın şimdikten yerlerini, yazın yerlerini hazırlamışlar arkadaşlar. Yazın ekecekleri yerleri hazırlamışlar. Yani bunlar böyle kabakları sökmüşler. Burası kabak yeriydi. Ters dökmüşler. Buranın da altında ıspanak mı var ne? Pancar mı var? Bir şey ekmişler işte. Üstünü kapatmışlar. Çilekler buradaydı. Çileklerin yeri buraydı. Şurası da şöyle göstereyim. Burası da şu karşı santral istasyonu. Şu ortası da şurası da deniz. Şöyle. Bunlar da armut ağaçları. Sandalyeleri, kulüpleri buraya getirmişler. Kenarını temizlemişler. Aa, asmayı da kesmişler. Oo, güzel yapmışlar ha. Bu şeyleri sandalye mi diyeyim. Koltukları buraya almışlar. Buraya o çiğ söktükleri çubukları koymuşlar. Onları çıkartmışlar. Buranın kenarını temiz yapmışlar bak görüyorsunuz. Burası güzeldi. Burada oturuyorduk aslında. Kaldırmışlar baksana. Her yere temizlik yapmışlar. Ha, bayağı bir temizlik yapmışlar. İçini boşaltmışlar buranın. Nereye götürdüler ki? Şeylerini depolarına götürmüşlerdir. Bize de böyle bir yer yapacaklar ya, belki onun için boşaltmışlardır burayı. Ha, olabilir. Ay bu şurada şey ağacı vardı, armut ağacı vardı. Onu da çıkartmışlar bak. Burada armut ağacı vardı. Kesmişler onu da buraya koymuşlar bak hele. Yazık. Buraya koymuşlar. Armut ağacını bayağı buraya bir temizlik yapmışlar. Bence bize şunun gibi buraya ev yapacaklar. Onun için temizlemişlerdir. Biz istedik belediyeden. Dedik biz yağmur yağdığında, şey ettiğinde biz ıslanıyor. Bize bir yer yapın, bir yer verin diye. Onlar da demişlerdi tamam diye. Şöyle komşular aramızda toplanıp mesela çayımızı kahvemizi burada içmek için. Buranın havası şey değil. İkiye bir yağmur yağar, ikiye bir yağmur yağar, ikiye bir yağmur yağar.
Böyle mesela evimizde sıkıldığımızda, ettiğimizde, ilediğimizde burada gelir oturup çayımızı, kahvemizi, ekmeğimizi yaparız. Tüplü sacımız var. Börek yaparız, ekmek yaparız. Aslında bence onun için temizlemiştir. Onu Fadime'ye sormam lazım. Fadime ile kontakları var. Burada da yimlikler vardı. Yimlikler de yok olmuş herhalde da. Yaza çıkarlar. Her şeyi yaprağını dökmüş arkadaşlar. Her şeyin zamanı gelince, yaz gelince yeşeriyor, kış gelince asmalar bile dökmüş yaprağını bak. Kış gel, burası da bizim oturduğumuz yer. Şurayı pek sevmiyoruz. Burayı seviyoruz biz. Oturmak için. Burası da biraz eğri de artık nasıl düzeltilecek. Şurası iyi de burayı sevmiyor. Oturmak için. Burası daha iyi, oturuyoruz burada. Sağ olsunlar adamlar bunları koydular. Giriyoruz içine. Oturuyor. Hiçbir tarafa gitmeden gelmeden çayımızı kahvemizi içiyor. Bir şeyler yapıyor. Sohbetimizi